Evet değerli arkadaşlar, yarı otomatik arabamla bakın gaz fren nasıl hassas olmanız gerektiğini göstereceğim. Şimdi bu freni çekelim. Şimdi bakın nasıl kavratacağım şimdi yavaş yavaş. Gaza basıyorum, azıcık basıyorum, bakın kavruyor. Bakın yarım debriyajda gidiyor araba, ne güzel yavaş yavaş. Bakın gaz arttırınca daha da hızlı gidiyor. Yani cihaz şu an geri kaydırıyor farkındasınız. Çünkü vitesi boşa aldı. Gazı ayağımdan çektiğimde için araba geri gidiyor. Şimdi bakın yavaşça kavratayım. Bakın yavaş kavruyor. Ya bunu yapmak mı çok zordu millete, onu anlamadım. Yavaş yavaş. Geri park edelim. Gaza basıyorum. Yavaş yavaş gidiyoruz. Biraz daha. Bakın ne kadar hassas bir şekilde park edebiliyorum. Hop. Böyle. Çat. Bakın sesi dinleyin. Hop. Hop. Görüş. Yarı otomatik hayattan devam.